Kur'an'ın korunmuşluğunun delilleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim, yüce yaratıcının kıyamete kadar gelecek bütün insanlara indirdiği son ilahi mesajıdır. O, bu yüce kelamı indirmekle kalmamış, onun korunmasını da bizzat üzerine almıştır. Nitekim bu gerçek Kur'an'da şöyle açıklanmıştır. Şüphesiz o zikri, Kur'an'ı biz indirdik, biz onun korucusu da elbette biziz. Bu ilahi beyan onun korunmuşluğu konusunda müminler için en büyük güvencedir. Nitekim tarih de bunun canlı şahidi olmuştur. Zira Kur'an-ı Kerim inzal olmaya başladığında bir taraftan yazılırken diğer taraftan da sahabilerce ezberlenmiş, namazlarda sürekli okunmuş, ayrıca Müslümanların inanç ve ameli dünyalarına taşınarak hayata yansımıştır. Hazreti Peygamber'in vefatını takiben Hazreti Ebu Bekir döneminde dağınık haldeki yazılı metinler bir araya getirilerek bir mushaf oluşturulmuştur. Diğer taraftan İslam fetihlerinin artması ve yeni beldelerin İslam'a dahil olmasıyla üçüncü Halife Hazreti Osman bir komisyon kurmuş ve bu komisyon tarafından çoğaltılan Kur'an nüshaları Mekke, Kufe, Basra, Şam, Bahreyn, Yemen'e gönderilmiştir. Müslümanlar bu ana nüshalara göre pek çok Kur'an nüshası yazmış. Böylece bu ilahi kitap hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelmiştir.